Heyecanlıyım çünkü çok acayip bir karakterle sizi tanıştıracağım.
Hepinizle merhaba. Hepinizle merhaba arkadaşlar.
Yeni çıkan bir karakter ama bu gerçek olduğu söylenen bir karakter.
Bugün sizinle video izleyeceğiz.
Tıpkı Slenderman gibi bu da gerçek bir karakter. Yurt dışında bayağı tartışılmış ve konuşulmuş.
Siren kafa izliyoruz.
Gerçekliğini bayağı uzun süre araştırdım ve sizlere mükemmel bir video hazırlıyorum. Bu videoyu mutlaka seyredin. Sonuna kadar seyredin. Her ayrıntısı çok önemli. Bakın kaçırmayın. Sonra üzülürsünüz ve bu videoyu mutlaka paylaşın. Çünkü en az Slenderman kadar gerçek ve bir o kadar da korkunç bir karakterle artık tanışıyoruz. Herhalde uzun süre trendlerden inmeyecek bir karakter arkadaşlar. Siren Head yani siren kafa. Arkadaşlar kafası tıpkı bir sirene benzeyen bir karakterle karşı karşıyayız. Son birkaç haftadır, hatta birkaç aydır acayip şekilde yurt dışında konuşuluyor. Trend topik oluyor. Hatta bazı forum sitelerinde acayip acayip resimleri var. Birazdan ekranın sağında ya da solunda sizler de gerçekten gerçek hayatta alınmış orijinal Siren Head resimlerini göreceksiniz. Yani siren kafanın tıpkı Slenderman'deki gibi gerçek resimlerini göreceksiniz. Uzun süre konuşulacak gibi görülüyor. Bunu zamanla göreceğiz. Şimdi isterseniz Siren Head yani siren kafayla alakalı size önce birkaç şey anlatayım. Nasıl bir canavar, nasıl bir mahlukat diye. Daha sonra da kameralara yakalanmış gerçek Siren Head görüntülerini birlikte seyredelim. Arkadaşlar isterseniz videomuza artık başlayalım. Arkadaşlar Siren Head yaklaşık on iki metre büyüklüğünde, kafası bir hoparlörden oluşmuş, hatta iki hoparlörden oluşmuş bir yaratık.
Ağzını tükür.
Yalnız etten oluşmuş uzun bir direğe benziyor ve sirenlerden karnına uzanan ince bir kablo var. Sirenler yalnız metal kısımdan oluşuyor ve etin içerisine saplanmış bir görüntü gibi. Dudaksız insana da benzetenler var. Siren kafayı şu an ekranda görüyorsunuz arkadaşlar. Mezarlığın yanında çekilmiş gerçek bir görüntü olduğu söyleniyor. Bu görüntünün varlığı bütün dünyada trend olarak etrafa yayılmış. Bakın birkaç görüntü daha var. İsterseniz onları da inceleyelim. Görüyorsunuz. Bunu araştırmak lazım. Umarım gerçek değildir. Eğer gerçekse çok ürkütücü bir canavara benziyor. Tıpkı Slenderman gibi. Şimdi devam edelim. Arkadaşlar Siren Head yani siren kafa yaklaşık on iki metre uzunluğunda ve etten oluşmuş tıpkı bir direğe benziyor. Yalnız onu direkten ayıran kısım et oluşu ve kafasının iki tane hoparlöre benzeyiş. Yanlış duymadınız. İki tane hoparlöre benziyor.
Her iki tane hoparlör değil.
Dişlerini sadece belli ses frekanslarını oluşturduğu zaman gösteren, yani avını yakalamaya çalışırken dişlerini gösteren bir varlık.
İki tane siren ve hoparlör.
Aynı zamanda arkadaşlar bütün sesleri taklit edebiliyor. Yani insan seslerini, hayvan seslerini, doğa sesini, her ne ses olursa olsun taklit edebiliyor.
Siren seslerini salak.
Sesleri taklit etmesinin sebebi ise avlarını daha kolay yakalamak. Düşünün, ıssız bir ormanda gidiyorsunuz ve bir anda güzel bir ceylan sesi duydunuz ya da bir tavşan sesi. Merak ettiniz, sese doğru gidiyorsunuz. Umudunuz bir tavşan ya da ceylan görmek ama bir anda Siren Head yani siren kafa karşınıza çıkıp sizi yem olarak kullanabilir. İşte sesleri, işte sesleri taklit etmesinin sebebi bu arkadaşlar. Aynı zamanda Siren Head, siren kafa sadece karanlık, izbe, orman gibi yerlerde değil, insanların da çok kalabalık olduğu yerlerde de görülebiliyormuş.
Bir de bu komik videoda
Anlatılanlara göre isterse bir evin içerisindeki bir duvar kılığına girebilir, isterse bir tane elektrik direği kılığına girebilir. Hatta sizin yanınızda oturan biri kılığına bile girebilirmiş.
beklemekten bıktım, durun artık.
Görünmesinin sebebi çok uzun oluşu arkadaşlar.
Aa bakın.
Normalde şu ağaçların çok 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 arkasında ama biz onu sadece arkadaşlar gördüğünüz gibi uzaktan olduğu için görebiliyoruz.
Aa yukarıda.
Arabalar şu an göremiyor. Yalnız çok iğrenç bir sesi var. Bir ambulans sesi gibi siren çalıyor. Yalnız bana bu görüntü çok fake geldi arkadaşlar. Ama bu bulutların içerisine girişi, o elektrik telleri falan yapılabilir aslında. Evet. Bakın yine en yakın çekimlerinden bir tanesi de bu arkadaşlar. Bakın. Uzaktan çekilmiş ama devasal görünüyor. Koca ağaçlardan daha büyük görünüyor. Yine arkadaşlar görüyorsunuz. on iki metre deniliyor ama burada yaklaşık yüz metre falan uzunluğunda görünüyor.
Aa orada.
Bulutları delmiş arkadaşlar. Yani burada biraz çelişki oluştu kafamda.
Evet orada.
Şimdi tanımlamalarda on iki metre geçiyor ama burada devasal görünüyor. Ya bu görüntü yanlış ya da söylenen on iki metre olayı yanlış. Hani yorumu size bırakıyorum.
Demek ki şeyde var mı?
Zaten ses iğrenç. Her şeyi taklit edebiliyor. Bayağı da uzaktan geliyor.
Bizim bizimkiler onlar da inanmıyor ama ben Siren Head'i karşılayacağım İngiliz'de şeyde.
Sahilden çekilmiş bir görüntü arkadaşlar. Bu arada orada drone mu var? Kuş muydu o? Tam anlayamadım.
<clears throat> Neydi?
Bakın uzaktan hareket ediyor.
Yurt dışında onu öldüreceğim ulan.
Siren Head bakın. Bu sefer denizin içinde bakın. Çok uzaktan hareket ediyor.
Ondan sonra gönderdi bilmiyorum.
Savaş sirenlerini çalmış geliyor arkadaşlar. Bakın suyun içinde hareket ediyor. Suyun içinde hareket ederken dikkat ederseniz arkasındaki
Kadını bulmuşlar, ne yapmış?
Video çekiyorum baba.
su dalgalanıyor.
Tamam ya, beni vurmuşlar nerede?
Bilmiyorum, yorumu size bıraktım.
Ya vurdunuz ne yapalım?
Gerçek olabilir mi değil mi bilmiyorum.
Şimdi ne yapalım? Ben ne bileyim dedim oğlum.
Diğer bir görüntümüz arkadaşlar orman içerisinde çekilmiş.
Madem ama mahkemeye sonra
Bayağı korkutucu görüntüler.
Sorma, ben karışmadım. Senin haberin yok. Ne yaparsın?
Gör.
Sesi dinlemeye çalışıyorum.
Bizimkiler buldu bana gönderdi.
Onun için çok konuşamıyorum. Sizler de dinleyin.
Ya ben hiçbir şeye karışmam. Sen sorma bana.
Şöyle bilgisayardan sesini biraz daha açmak istiyorum.
Ben hiçbir şey yok. Herkes kendisi var. Bir şey yok mu ya? Ya
Yalnız bu ne biçim bir orman? Yani böyle her taraf kurumuş ağaçlık bir orman içerisinde.
ben yardım, yardım, yarın gelmez, yarın seni görüyorsun. Şöyle yapmış.
Yani bu siren kafa her şeye benzeyebiliyor. O zaman bu ağaçlara da benzeyebilir. Her an karşısına çıkabilir diye korkuyorum yani. Acaba nereden çıkacak? Arkadaşlar çok dikkatli bakıyorum ve sesleri dinliyorum ama tam net bir şey göremedim ben. Sizler gördünüz mü?
Aa, şimdi geçmiş olsun. Geçmiş olsun, gördüm.
Görüntü de çok kaliteli değil, o yüzden çok anlaşılmıyor. Ben bütün dikkatimi şu an görüntülere verdim.
Gördüm, hadi geçmiş olsun.
Ama bir türlü göremedim. Bilmiyorum bu görüntüde nerede? Pek anlayamadım. Burası bir havaalanı ve acil durumlarda çalınan siren sesi çalınıyor.
Ne?
Hani şimdi şöyle diyebiliriz abi, sonuçta havaalanı özel bir durum olmuş olabilir, çalar diye.
O ne lan?
Evet çalar, doğrusunuz. Yalnız biraz sonra göreceklerinizden sonra bu ne diyeceksiniz yani. Bakın. Demek ki bu kişinin dikkatini çekmiş. Bakın ses değişti. Frekanslar değişti. Bakın arkadaşlar uçağın hemen arkasından yine hareket ediyor. Ağaçların orada bakın. Çok uzakta olmasına rağmen çok net görülüyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bakın yine ormanlık bir alan.
Bakın inanmazlar.
Ormanlık alanlarda tüm karakterler çok seviyor, onu da anlamış değilim.
Bak bu doğa, gerçek doğa.
Herhalde kolay şekilde gizlenebildikleri için derken acayip şekilde hızlı bir şey geçti arkadaşlar.
Siz inanmazsınız, inanmayın, ölürsünüz. Vallahi ölün.
Ben çok tırstım. Çünkü dikkatim o sırada kameradaydı.
Bizim sitedekiler.
Bir anda oradan bir şey geçince bayağı korktum yani.
Ben büyüdüğümde İngiliz'deki yurt dışına gideceğim.
Bir şey var mı? Aha, bak görüyor musunuz?
Siz de gidin.
Ağaçların arkasında bu sefer iki tane.
Niye söyleyeyim mi? Çünkü oradaki sirenetle karşı karşıya öldüreceğim.
İki tane. Burada da arkadaşlar yine bir alışveriş merkezinin otoparkı. Karşıda bakın. Tam karşıya bakın. Yine o görüntüler. Evet, Siren Head'in kolları görünüyor. Sesi iğrenç.
Evet, iğrenç.
Yalnız şimdi bu ses konusuna gelince biraz tırsıyorum.
Ambulansın belki daha da kötü.
Niye derseniz bazen bazı ülkelerden anlam verilemeyen sesler geliyor arkadaşlar. Bu gerçek olay haberlere bile yansımış durumda. Hani oturuyorsunuz köyde, bağda, bahçede, dağda garip garip sesler çıkıyor.
Biz köye gidiyoruz.
Aynen böyle bu garip seslerden ve ne olduğu anlaşılamıyor.
Evet, ben de garip sesler duyuyorum köyümde.
Acaba bu Siren Head yani siren kafa gerçekte var mı? Şimdi ben o olayla ilişkilendirdim.
Anne.
Belki görüntüleri olmamış olabilir ama haberlere girin.
Dur bekle, anneme sorup geliyorum.
Arkadaşlar doğaüstü sesler deyin, birçok şey haber karşınıza çıkacak.
Anne.
Hem de Türkiye'de bile yaşanmış olaylar var. Evet, görüntülerimiz bu kadardı arkadaşlar. Dediğim gibi bu Siren Head efsanesi şu an dünyada trend şekilde konuşuluyor. Gerçekliği üzerinde tartışılıyor. iki bin on sekiz yılından beri bayağı kafaları kurcalıyormuş. Ben öyle araştırdım. Acaba gerçek mi değil mi? Bir creepypasta ürünü mü? Slenderman gibi efsane mi sadece? Bilemiyoruz. Sizlerle beraber bunu araştıracağız. Eğer bununla alakalı daha çok video gelmesini istiyorsanız, yani siren kafa videolarının daha çok gelmesini istiyorsanız mutlaka yorumlara yazın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum.
Evet arkadaşlar.
Umarım sonuna kadar seyretmişsinizdir. Bize destek olmak istiyorsanız mutlaka videoyu paylaşıp seyyar tayfayı arttıralım arkadaşlar.
Biz de bizim köyde Siren var.
Haydi bir gizemli videonun daha sonuna geldik.
Resmen.
Başka videolarda görüşürüz.
Evet. Dur bekle.
Las şunu.
Yeni videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün ikinci video. Evet, bazen sizi sürprizlerle şaşırtabilirim demiştim. İkinci video arkadaşlar, bu videoya da like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar çizgi filmlere gizlenmiş Siren Head, yani Siren Kafa videolarını izleyeceğiz.
Bir dakika, kapıyı kapatayım
Bu arada şöyle bir şüphe var içimde arkadaşlar.
Arkadaşlar annem dedi ki bizim köyde de siren falan filan var ve ama sakın ormanlara <clears throat> çok yakın olmayın ormanlara diyor.
Siren Head biliyorsunuz en son ölmüştü ama ben hala yaşadığından ümitliyim arkadaşlar. Sanki içimde bir korku var. Bir yer var arkadaşlar. Oradan garip sesler geliyor.
Ama ben oluyorum, siren sesleri duyuyorum ama hiçbir şey görmüyorum.
Eğer istiyorsanız o yere gideyim, bakalım ölmüş mü ya da ölmemiş mi, birlikte gözlemleyelim.
Yani
Eğer Siren Head'i tekrar araştırmamı istiyorsanız, o gizemli yere gidip ölüp ölmediğini kontrol etmemi istiyorsanız bu videoya efsane bir like gelsin.
ambulans sireni olabilir. Yani ondan sonra sireni görmüştüm bir kezliğine kaçmıştım yani.
Şimdi arkadaşlar internette gezerken böyle birçok Siren Head videoları gördüm. Çizgi filmlere gizlenmiş. Bunların varlığının doğru olup olmadığını bilmiyorum.
Kuzenim de orada kalmıştı, onu kurtarmam gerekiyordu.
Birlikte izleyip göreceğiz. Bakalım gerçekten Siren Head videoları, daha doğrusu çizgi filmlerde gerçekten Siren Head videoları gizlenmiş mi, gizlenmemiş mi?
Ama bu kurtardım kuzenimi de korkmaz bir adam gibi. Ondan sonra siren kafayı dan kaçtık.
Buna ikimiz, yani sizler ve ben, Seyyah Tayfan ve ben karar vereceğiz. Hadi bakalım o zaman videoya geçelim. Dediğim gibi like'lara ve yorumlara devam edelim arkadaşlar.
Ben onu bu arada e, sırtımda taşıdım.
İkinci video bonus videoydu. Hepinizi çok seviyorum. İzlemeye ve takipte kalmaya devam edelim.
Ama az kalsın beni yıkılıyordu.
Hadi şimdi şu videoyu bir kontrol edelim.
Evin içine girdi.
Arkadaşlar videoyu bir dakikalığına kesiyorum.
Yıkıyordu evi.
Size bir duyurum var. Artık efsane oyun videolarıyla karşınızdayım.
Arkadaşlar bende de var oyun videoları. Bana lütfen like ve abone atın.
Babalar günün kutlu olsun canım babam. Şey hediyen.
Oğlum, gömlek koleksiyonumuza bir tane daha ekliyoruz galiba.
Like ve abone atın lütfen.
Evet ama bu bildiğin gömleklerden değil.
Biz çok fakiriz. <clears throat> Evet, çok kötü oldu.
Leke tutmuyor. Deneyelim mi?
Yok yok, denemeyelim, gerek yok.
Bizim yemeğimiz az.
Sürprizler bitmiyor.
Aa, bir hediye daha mı?
Ama internetimiz var.
Kardeşine boş kutunu sattım.
Şaka yaptım ama like ve abone atın.
He?
Aç hadi baba ya, aç.
Ki <clears throat> destek olun bize. Aynı anda destek de olabilirsiniz.
Baba bu zero weight. Bu kadar yükümüzü taşıdın.
Şey de yapın bu ara videolarıma.
Bari ceketinin hafif olsun.
<coughs> Yorum da yapın. Bakarım yorumlarınızı falan filan. Bakarım yorumlarınızı. Challenge videosu mu yapmamı istersiniz yoksa challenge videosu olmasın mı?
Bir düğmesi farklı.
Telefonumda bir tane daha YouTube hesabı var. Adı da Poyraz Emir Uzun.
Sen hediyelerin en iyisine layıksın.
Ben bu ara bu aralık azıcık hastayım. E, gelebilirim belki.
Babalarımız için en iyisi, en yenisi Ramsey'de.
Ama bizim sitedeki yere ilk bakacağım, her yere.
Tüm babaların babalar günü kutlu olsun.
Siren kafa miran kafa var mı diye. Evet. Her yerini dolaşacağım.
Yarının dünyası bu.
Binaların içine bile.
Haribo.
<clears throat> Bu arada siz biliyor muydunuz?
Açılan kanalımız Oyun Sepeti. Orada Brawl Stars videoları olacak.
Bizim en aşağıdaki katta eksi birde <clears throat> bir ton siren kafa var.
Birbirinden güzel her gün, her yeni gün Brawl Stars videoları gelecek. Ben Brawl Stars'ı gerçekten çok seviyorum.
Yani bir tane siren kafa var bizim sitenin aşağısında.
Severek oynuyorum. Sizlerle de bu anlarımı paylaşmak istiyorum. Kanalın linki açıklamalar kısmında var.
<clears throat> Ege'nin binasında da var.
Hemen gidip beni Oyun Sepeti'nde desteklersiniz. Beni çok mutlu edersiniz.
Ee, bir tane daha <clears throat> da Kerimlerimin evinin altında var.
Mutlaka beni orada destekleyin. Benim gerçek seyyah tayfam beni orada da destekler. Oyun Sepeti'ne abone oluyorsunuz ve videoları izlemeye başlıyorsunuz.
Birisi de Olcan'ın evinin altında ama oradaki öldü.
Evet, kulaklığımı taktım arkadaşlar. Bir Minecraft videosu galiba bu ya da Roblox, pardon pardon Roblox videosu arkadaşlar.
Evet, ben Roblox'u çok seviyorum, oynarım da.
Evet, şimdi bakalım buranın içerisinde gerçekten bir Siren saklanmış mı yoksa bir efsane mi hurafe mi bilmiyorum.
<clears throat> Bu ara Roblox Roblox'u yükleyin, hesap kurun, oluşturun ve <clears throat> o
Beraber göreceğiz. Evet arkadaşlar, bu videolar eğlence videoları, onun için ee, ben zannetmiyorum içerisine gizlenmiş olması.
e, eğer yıldız kodunda po, Poyraz Uzun ya da Poyraz Emir Uzun yazın.
Arkadaşlar bir saniye.
<clears throat> Destek olmak için bana her Roblox aldığınızda <clears throat> para ödemenize gerek yok.
Bu bir şeylerden şüphelendi galiba. Dikkatlice inceleyelim. Benim oha, şu ağaçların arkasını görüyor musunuz?
<clears throat> Bir de Olcan Sağır'ın kanalında da <clears throat>
Evet evet. Siren kafa arkadaşlar. Yani ben e, ilk başta yok diye düşündüm de ağaçların arkasında bir de bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar?
ve Olcan Sağır'ın YouTube kanalına like atın ve abone olun. Ama çok delice videolar çekiyor.
Ağaçlar yanıp yanıp sönüyor.
Çok oyunumuz var burada.
Abi Roblox animasyon çizgi filminin içerisinde göründü.
Monopoly.
Arkada da Slenderman var, gördünüz mü?
Monopoly diyor. <clears throat> Neyse izleyelim.
Arkadaşlar arkada da Slenderman'ı gördüm ben. Bir saniye, neler olacak ben de merak ediyorum. İş değişik bir boyut aldı.
Ben bu videodan sonra Roblox oynayacağım.
Ben olmadığını düşünüyordum ama arkadaşlar gördüm. Burada bir bebek buldu. Bu bir şeylerden şüpheleniyor galiba. Oha. Aa, bebek hareket etti.
Hareket etti, koştu gitti.
Bir şeylerden şüpheleniyor ama bakalım ne çıkacak. Altından gerçekten Siren çıkacak mı çıkmayacak mı merak ediyorum arkadaşlar.
Ben de merak ediyorum, korkuyorum. Roblox ölürse demek ki Siren'de Roblox'ta oynayabiliyoruz.
Arkadaşlar gözüm sadece animasyon filmde, her an nereden çıkacak diye merak ediyorum.
<clears throat> Bu ara Piggy ve Siren'de de oynayın Roblox'ta, çünkü biz <clears throat> Olcan ve Ege onları kurduk. Siren'in bütün oyunlarını Piggy'nin de.
Ellerimiz bizi birleştirir. Ellerimiz sevgimizi nasıl gösterdiğimizdir.
Bir de Ege
Nasıl beslendiğimiz, iletişim kurduğumuz, yardım ettiğimiz ve destek olduğumuzdur. Ellerimiz güçlüdür.
Ege
Yumuşak, büyük ve küçük. Ellerimiz bizi güvende tutar.
Egemen Ateş.
Temiz eller bugün her zamankinden daha çok hayat kurtarır.
Şeyde dur bir dakika, Egemen Ateş değildi.
İşte bu nedenle herkesin güvende kalmasına yardımcı olmaya kararlıyız.
Bakabilir miyim?
Dünya Sağlık Örgütü'nün Güvenli Eller programını destekliyoruz. İhtiyaç sahiplerine tam yirmi beş milyon sabun bağışlıyoruz.
<clears throat> Bir de Dinç ve Bekar T V'ye de like atıp ve abone olmayı unutmayın. Dinç ve Bekar T V'nin en üstündeki benim kuzenim. Yani arkadaşım sayılıyor ama kuzenim. Erkek kuzenim de var. E, şey kuzenim de var. Erkek ve kız.
Yapabiliyoruz. E, lütfen ona da destek olun. Onlar çok fakir oldu. Artık ben de kıyamıyorum onlara. Evet yani. <clears throat> Onlara like atın ve destek olun. Bu ara video, bütün bütün paralarını bir pahalı televizyon ve bir pahalı telefonu harcadılar.
Sizler detayda daha farklı şeyler gördüyseniz mutlaka yorumlara yazın. Bu çizgi filmlerin içerisinde garip garip şeyler saklıyorlar arkadaşlar. Burada da Siren Head olduğu söyleniyor. Gerçi ağaçların arkasında ben gördüm. Bilmiyorum siz gördünüz mü? Ben gördüm arkadaşlar. Şimdi bunlar da çizgi film içerisinde bir şeyden şüpheleniyorlar.
Şey <clears throat> evde kalın.
Oha lan.
Bu videonun sonu burada geldi arkadaşlar. Evde kalın ve <clears throat> kendinizi koruyun. El dezenfektanı sürün ve şey yapın.
Arkadaşlar iş değişik bir boyut aldı.
El dezenfektanı sürün ve
Dediğim gibi aynen söylediğim gibi farklı bir boyut aldı.
hmm, kolonya sürün. Hadi bay bay. <clears throat> Psych. That's the wrong number.
Siren Head mi yaptı acaba arkadaşlar?
Oh.
Olabilir mi?
<clears throat> Leyla Uzun kanalına da abone olmayı unutmayın.
Bir harita var arkadaşlar. Aha.
Bana da. Hadi bay bay.
Abi Siren kafa demek ki çizgi film içerisinde gizlenmemiş, direkt açıktan gösterilmiş.
Dur bekle. Hmm, adı neydi?
Muhtemelen arkadaşlar Roblox'ta Siren Head videosu çekmişler.
Gökay Evcil Yetisi e, YouTube kanalına da abone olun ve like atın.
Animasyon filmi bu çizgi filmde var zaten.
Hadi bay bay.
Mavi şekilde belli.